Selamlar hepinize. En iyi tasarlanmış League of Legends şampiyonları video serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son T harfinde kalmıştık. Bugün T'den devam ediyoruz. Artık kriterleri herhalde bu saatten sonra başka açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Ama eğer ki hala bu video serisini ilk kez izleyenlerdenseniz, bu videoya ilk kez, bu seriyi ilk kez bu videoyla başlıyorsanız daha önceki videoları izlemenizi tavsiye ederim. Diyelim T'de kalmıştık. Tahm Kench geldik. Birilerini yutmak güzel bir özgünlüğe sahip Tahm Kench adına. Yalamalardan sonra üç kere yaladıktan sonra işte sersemletmek veya yutabiliyor olmak güzel bir mekanik. Kayış gibi biraz daha standardın dışında bir bakış açısı oyuna. E, o yüzden fena bir dizaynı yok Tahm Kench'in ama oyunu çok kıran bir mekaniği var. Yani bir dostunuzu yutup başka bir pozisyona atabilmek çok oyunun yap oynanışını çok değiştiriyor. O yüzden bir dengeleme problemi. Tahm Kench yıllardır da bir dengeleme problemiydi. Ancak bu sezon biraz çözülebilmiş gibi. O yüzden Noob sanatçıya gidiyor. Taliyah açık ara en iyi, en Michelangelo'ya en çok yakışan şampiyonlardan bir tanesi. Kendine çok kendine çok has bir şampiyon. Her şeyi, hemen hemen her yeteneği diğerlerinden farklı. İşte yerden bitme farklı, e, toprak bozumu farklı, yere serdiğimiz her şeyi çok farklı. Çok da iyi de bir dizayna sahip. Geldiği günden beri de bu arada her zaman bir şekilde metada yerini de koruyor. Çok fazla değiştir değişiklik de almadı bu arada Taliyah. Sadece bir ara ormandaki değişikliklerine bir şeyler olmuştu. O kadar. Talon bence zayıf dizaynlardan, tasarımlardan bir tanesi Talon. Bir suikastçı Talon ve evet suikastçı özelliklerini güzel yansıtıyor belki. Kanatma özellikleri de onun e, bulunduğu bölgeyle alakalı, oralara yakışan özellikler belki. Duvardan atlama mekaniği de aslında Talon'a özgü bir özellik. Yani birkaç tane duvardan üst üste üst üste atlayabilme becerisi. Ama şöyle bir özelliği var. Bu duvardan atlama özelliği dışında normal bir suikastçı, yani sıradan suikastçıların fark yarattığı noktalar Talon'da pek yok. Mesela Kha'Zix'in, Kha'Zix de bir suikastçı. Kha'Zix'in ayrı, yani rakip dostlarının yakında dostu olmayan hedeflere fazladan vurması ekstra bir özellik. Öyle bir özgünlük farkı yok Talon'un. O yüzden onu noob sanatçıya koyuyorum. Zaten hiç oynanmıyor da. Taric. Taric bence çok iyi dizayn edilememiş şampiyonlardan. Çok daha basit tarafta kalıyor. Ve e, o kristal şövalye kısmının kristal özelliklerini çok ekstra gösterdiğini söyleyemem. Ben kristal dediğiniz zaman yani elmas aklınıza geliyorsa eğer ve elmasın ne kadar dayanıklı bir yapı olduğunu hatırlayacak olursanız ultisi dışında bunu pek sağlayan bir şey yok. Yani ultisi evet çok dayanıklı, ölümsüz yapıyor size ama bu yönde biraz daha baskın olmasını beklerdim. Ayrıca pek oynanabilen bir şampiyon da değil Taric. Dengele problemi çok bir zaman çıkarmaz. Ama onu da noob sanatçıya atıyorum. Teemo çok kötü tasarımlardan bir tanesi. Aslında tipi mipi çok güzel Teemo'nun. Ama biraz ekstra bir şeyler yapması lazım. Şimdi izci dediğiniz zaman bana niyeyse ormancı olması gerekiyormuş gibi geliyor bu şampiyon.
İzci Yordle ya Teemo abi. Niyeyse hatta izcilerin koduyla falan alakalı konuşuyor. Bence bu şampiyon kesinlikle ormancı olması lazım. Hatta mantar falan işte ormanda topladığı mantarları falan atıyor yani ortalığa. Kesin ormancı olması lazım ama ormancı değil. Kör etme mekaniği çok farklı bir mekanik. Oyunda neredeyse hiç olmadığı için ama çok kısıtlı bir tasarım. Dengeleme problemi yaratır ayrıca da. O yüzden zaten hiç bufflanamıyor. O yüzden kötü tasarımlara gidiyor. Thresh oldukça iyi tasarımlardan bir tanesi. Ruh toplama mekaniği e, erken safhalarda kullanan şampiyonlardan bir tanesi. Fener, Fener çok iyi bir mekanik. Diğer mekanikleri biraz daha özgünlüğü problemli olabilir ama Fener ve ruh toplama mekanikleri önemli. Dengesiz bir şampiyon da değil. Oynanıyor da, o yüzden pro sanatçıya gidiyor. Tristana hiçbir özgün bir özelliği yok ki Tristana'nın da. Roket atlayışı. Oo, Corki'nin Valkyrie'sinin süre yer, şeyin mesafesini uzatırsak aynı şey oluyor. Rakipleri geri ittirme. Oo, bir sürü var oyunda. Seviye başına menzili uzaması. Bu kadar. Tristana'nın özgün olan özelliği. Hiçbir işe yaramıyor. Kötü tasarımlardan bir tanesi. Trundle. Mesela rakibin istatistiklerini çalmak çok az bulunan bir özellik. İşte Malphite e, tekerleğiyle şeyin e, rakiplerin hareket hızını çalabiliyordu mesela. E, Trundle ultisiyle rakiplerinin zırh ve büyü direnci değerlerini çalabiliyor. Trundle bence pasifi onu çok özel kılan özelliği. Yani diğerlerinden farklı kılan özelliği. Etrafında biri öldüğü zaman canının dolması. Ama yani troll kralla alakalı mı bu? Yani troll olmasıyla veya kral olmasıyla alakalı mı? Bence değil. O yüzden Trundle da bence zayıf tasarımlardan bir tanesi. Tryndamere bomboş, tasarım bile yok ortada. Yani tuşlara bastığınız zaman böyle bir şey çıkar zaten. Rastgele seçsiniz. Twisted Fate bence güzel tasarımlardan bir tanesi. Ama yeterince yansıtmadığını düşünüyorum ben Twisted Fate'in doğasını. Yeterince yansıtsa bence daha çok da oynanır bu arada. Pasif E skill'i bence çok gereksiz Twisted Fate'in. Tam pasif. Zaten League of Legends'da çok şey kalmadı o. Sürekli kalan bir pasif şeyi çok kalmadı. Hem pasif hem aktif özellikler genelde beraber olmaya başladı. Yani üç tane kart atmak güzel. Şampiyonun ihtiyacı olan bir özellik. Kartlardan birini seçip ekstra özellik kazanmak o da güzel. Ama böyle bir, bir kart numarası böyle yakındaki şeylerin mesela atıyorum çok güzel bir kart numarası yaptı orada Twisted Fate. Yakındaki hedefler şey yediler. Saçmaladılar, böyle bir saniye salak salak hareketler yaptılar. Mesela farazi konuşuyorum. Ama bu kartçı adam şeyini tam yansıttığını düşünmüyorum. Yeterince yansıttığını düşünmüyorum. Ee, ultisi ama ismini yansıtan bir ulti. O yüzden fena bir tasarım olmadığını düşünüyorum ama daha iyi olabileceğini düşünüyorum ben Twisted Fate'in. Twitch Twitch'in de tasarımında çok problem var ya. Problem var derken bir şey yok Twitch'in tasarımında. Dümdüz char. Dümdüz. Şeyi biraz daha fazla olsa, şimdi otomatik saldırılar işte W'su yüklendiğine falan E'sinin hasarı artıyor. Ona göre başka mekanikler eklense şampiyon, o zaman güzel bir tasarım olabilir Twitch. Mesela atıyor, farazi konuşuyorum şimdi, bilmiyorum. Ee, her yüklediği yük başına rakiplerin üzerine ultisi açıkken hasarı artsa mesela her vuruşunda. Böyle bu tarz basit ekse-, eklemeler bile Twitch'in doğasına şey olabilir. Ee, zehirli, hastalıklı fare yapısına. Fareliğinde zaten pek bir şey. Belki hani kamuflajı onun biraz fareliğini gösteriyor olabilir ama zehirli yapısı çok çok iyi yansıttığını düşünmüyorum ben. Biraz daha o mekanik etrafında olsa daha iyi olur. Zaten uzun süredir oynanmıyor. Ee, onu da kötü tasarımlara atıyorum. Udyr facia kötü bir tasarım. Şöyle özgünlük konusunda çok başarılı Udyr. Hayvan ruhları falan ama abi hiçbir bir işe yaramıyor ki ya. Udyr'i, Udyr'i en son ne zaman gördünüz oynarken? Ben, ben on senedir şeyim. Bu işin içinde ve hatırlamıyorum yani. Onu da buraya atıyorum. Urgot çok iyi tasarımlardan bir tanesi bence. Yeni hali. İşte rakipleri korkutması, ayak başına kullandığı tüfekler, tüfeklerin tekrardan şarj oluyor olması falan çok iyi tasarım bence Urgot. Biraz dengeleme problemi yaşattı ama geldiği günden beri oldukça fazla süre oynandı. Sadece dengeleme problemlerinden dolayı pro sanatçıya düşürüyorum Urgot'u. Varus çok iyi tasarımlardan bir tanesi. Çok çok başarılı Varus. Zaten geldiği günden beri neredeyse hiç değişmeden kullanılıyor. Üstelik o kadar güzel bir tasarımı var ki Varus'un. Mobil olmamasına rağmen çok mobil olan oyunda da kullanabiliyorsunuz. Dürtme odaklı kullanabiliyorsunuz. Saldırı hızı odaklı kullanabiliyorsunuz. Bir ara yetenek gücü Varus bile oynanıyordu. O derece diyeyim size. O yüzden çok iyi bir tasarım. Vayne iyi tasarım gibi gözüküyor ama değil ya Vayne. Çünkü gölge avcısı, tamam gümüş ok, evet vampirlere karşı savaşıyoruz, okey. Rakibi kovalarken hızlanıyoruz, tamam bunlar güzel mekanikler, okey. Çok standart ya Vayne'in yetenekleri. Yani çok sıradan. Hiçbir ekstra bir şey yok Vayne'de. Zaten oynanamıyordu o yüzden. Aşırı kötü demeyeceğim tasarımına ama noob sanatçıya koyacağım ya. Veigar yani muaz-, çok iyi tasarımlardan bir tanesi de bu bence. Ama tabii Michelangelo olacak kadar iyi tasarım değil bence Veigar'ınki. Çünkü şey çok mantıklı. Rakiplerden bir tanesine yetenek tutturduğu zaman yetenek gücün artıyor. Sınırsız bir gücün var. Çok güzel. Harika bir özellik. Gecikmeli bir alan kontrolü, kafes mekaniği. Kafes mekaniği çünkü League of Legends'ta pek yok. Hem girmenin hem çıkmanın yasak olduğu bir senaryo pek yok League of Legends'ta. Hatta hiç yok galiba. Tabii rakiplere vurdukça güçlenme mekaniği de çok az olan bir mekanik.
Ama yetenekleri yok ya yok. Michelangelo'ya koydum Veigar'ı. Vel'Koz. Ee, Vel'Koz da aslında çok sıradan gibi gözüken yeteneklere sahip ama Q'su hariç mesela. Q'su açıyla falan ekstra şeyler katabilmek e, bir farklılık katıyor Vel'Koz'a. Aynı zamanda pasifini yani bir, birkaç yeteneği tutturduktan sonra ekstradan gerçek hasar veren pasifini tetiklemek de mesela ekstra sıra dışı bir özgünlük. Ama çok büyük farklı mı? Değil. Çoğu büyücüde olan yetenekler onda da var. Sadece bazı kullanım alanları farklılıkları var. O yüzden pro sanatçıya gönderiyorum onu da. Viktor bir kere kendine has eşyası var abi adamın. Özgünlük konusunda otomatik olarak bir sıfır önde başlıyor zaten ötekilerden. İkincisi yetenekleri bu eşyaya göre güçleniyor mu? Tamam, iki sıfır oldu özgünlük konusunda avantajları. Burada, burada bir fark yaratmış oldu. Üçüncüsü normal büyücülerin hepsinde olmayan yeteneklere sahip. Şimdi çekim alanı gibi bir yetenek mesela benzerleri var. Alan kontrolü için. Ama onları güçlendikten sonra oraya ortaya bir de çeken, hem yavaşlatan hem sersemleten hem çeken bir özellik. İşte lazerin ekstradan ikinci hasar kısmı, kalkanla çok iyi takas yapabiliyor olması. Ekstra özelliklere sahip. O yüzden Viktor'u koyuyorum Michelangelo'ya. O da bence çok iyi tasarlanmış şampiyonlardan. Bu arada geldiği günden beri de oldukça fazla oynandı Viktor ya. Vi. Abi çok kötü bir tasarım ya Vi. Yani şimdi bu şampiyonun olayı ne? Bu şampiyon bir polis değil mi? Yani polis gibi bir şey. Korumaya, güvenlikten sorumlu. Silah olarak da eline iki tane çok kuvvetli yumruk atabilmesini sağlayan maki- makine vermişler ellerine. Tamam. Yetenekleri bu konsepti sağlıyor. Ama şeyi hissetmiyorsunuz açıkçası. Yani ben en azından yıllardır ormancı oynayan biri olarak söyleyebilirim size. Abi bu makinaların gücünü hissedemiyorum ben ya. Yok yani. Sanki pasif bir kere çok şey bence. Hani üçüncü vuruşta fazla vurma. Bir kere o pasif çok basit. O W pasifi. Onun bir değişmesi lazım. İkincisi Vi'ın pasif, normal pasifi de çok sıkıntılı bence. Yani rakiplere bir yetenek tutturdum. yüzde on, canımın yüzde ona kadar kalkan aldım. Abi bu yumruklarla alakalı bir şey değil ki ya. Ne bileyim yumruklar vurdukça hararet yapsın daha çok vurmaya başlasın. Bilmiyorum. Farazi konuşuyorum. Ya da mesela birkaç yumruk attıktan sonra şey olsun. Ee, yani Char öyle bir hale gelsin ki birkaç yumruk atabilsin. Sonra tekrar dolmaya başlasın yumrukların şeyi. Bataryası bitsin. Bilmiyorum yani. Veya sağ yumruğuyla başka, sol yumruğuyla başka bir yetenek. Bilmiyorum. Bu tarz şeyler eklenebilir bence. Ben o yüzden çok zayıf bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Özgünlüğünü de hiç yansıtamadığını düşünüyorum. O yüzden Vi'yi da zayıfların arasına atıyorum. Halpern'e atıyorum. Vladimir rakibi emmek güzel bir tasarım. Kızıl Havuz çok güzel bir tasarım bence. Hem hareketlisin hem vurulamaz oluyorsun. Kan haline dönüşmesi. Çok güzel bir tasarım Vladimir adına. Ama kalan yetenekler de çok jenerik ve basit abi. Çok basit. Ya bir tane alan attım. Alana atmam instant. Yani anında atabiliyorum. O alanı yiyenler önce benim vurduğum diğer hasarlardan fazla hasar alıyorlar. Sonra bir de patlayan hasar yiyorlar. Q yeteneğimle gelip sana tıklıyorum. Tıkladım.
E yeteneğimle hiçbir yere tıklamıyorum, etrafıma patlıyorum. Şimdi bu kadar basit olduğu zaman özgünlükten biraz bir şeyler kaybediyorsun haliyle. Çünkü çok muadili, çok benzer yetenek oluyor. Birinci nokta bu. İkincisi, Vladimir inanılmaz bir dengeleme problemi. Çünkü Ryze'da olan, Ryze'da bahsetmiştik ya, Ryze R videosunda hatırlarsanız double dipping'den bahsetmiştim. Tek statta double dipping kelime anlamıyla aslında çift batırmak demek. Dip batırmak demek orada. Tek yetenekten iki fayda sağlıyor. Vladimir candan hem can alıyor hem yetenek gücü alıyor. Yetenek gücünden hem can hem yetenek gücü alıyor. Böyle bir sorun var Vladimir'in kendi pasifinde. O yüzden bir dengeleme problemi Vladimir. E, tasarımı da sıkıntılı. O yüzden onu noob sanatçıya atıyorum. Volibear şöyle, şimdi bir ayı ve elektrikli değil mi? Şimşekli bir ayımız var. Elektrikli bir ayımız var. Ayılar dört ayakları üzerinde çok e, hızlı bir şekilde gelebilirler hedef gördükleri zaman. O var Volibear'da. Her ne kadar yeterince hızlı olmasa da. Tamam. Ayı frenzy yapıyor, sizi parçalıyor, vuruyor pençeleriyle. Bu da var Volibear'da. Ultiyi açtı, elektrikli bir şekilde toplu elektrik de sektiriyor. Bu da var, okey. Bağırıyor da. Tamam. Bunların hepsi var. Ayı konseptini tamamen sağlıyor. Elektrik konseptini sağlıyor. O yüzden özgün. Ama oynanamıyor abi şampiyon. Çünkü yeterince güçlü değil. Ve hiçbir zaman da olmayacak bu yetenek setiyle. Zaten o yüzden yakın tarihte rework yiyor. Muhtemelen hatta siz bu videoyu izlediğinizde rework yemiş bile olabilir yani. Tam tarihi belli değil hala rework'ün. Ama rework geldiği zaman videoyu rework'lü halini bile izliyor olabilirsiniz bu videonun. O yüzden sıkıntılı bir durumda Volibear'da. Özgünlüğünden dolayı noob sanatçıya koyuyorum ama ne oynanabiliyor ne dengeleme şeyleri var. Yani sorunlu bir seviyede. O yüzden noob sanatçıya koyuyorum diyelim. Ve V harfinin de sonuna gelmiş olalım. Artık sadece bir bölümümüz kaldı bu video serisinde. Önceki bölümleri izlememiş olanlar varsa tekrar hatırlatayım. İzleyin. Gitmişken kanala abone olun. Ee, bu videonun içerisinde de bugünkü incelediğimiz şampiyonlardan sizce en iyi tasarıma sahip olan hangisi? Benimle yorumlarda paylaşın ve nedenini de söyleyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.